Boykota katılıyor musunuz?
Tabii ki katılıyorum.
Peki bugün alışveriş yaptınız mı?
Hayır, yapmadım, yapmayacağım da.
Boykot hakkında genel düşünceleriniz nelerdir?
Bütün halkın katılımı sağlanmalı. Adaletin olmadığı bir ülkede boykot da pasif bir eylem diye düşünüyorum. Adalet yok, ahlak yok. Adalet ve ahlakın kaybolduğu bir toplumda eyleme katılmak erdemliktir, onurluluktur.
Geri adım atılmaması lazım.
Peki bugün alışveriş yaptınız mı?
Yok, yapmadım. Sadece
Boykot hakkında genel düşünceleriniz nelerdir?
söyledim zaten, geri adım atılırsa yani devlet şey yapabilir. Yine tutuklamalara başlayabilir. Çünkü halka karşı geri adım atamazlar. Yani halk da onların ekmek şeyleri zaten. Nasıl desem, ekmeklerini onlardan alıyorlar zaten.
Katılıyorum, evet.
Peki boykot hakkındaki düşünceleriniz nelerdir? Bugün alışveriş yaptınız mı?
Bugün alışveriş yapmadım. Yani rutinde de çok alışveriş yapamıyoruz zaten. Çok ekstra bir alışveriş yapmadım. Yani otobüse bindim. Ulaşım kullandım, o kadar.
Peki bugün alışveriş yaptınız mı?
Yaptım.
Peki boykot hakkındaki genel düşünceleriniz nelerdir?
Ülkeme zarar veren herhangi bir şeye katılmayı planlamıyorum, katılmayacağım.
Boykota katılıyor musunuz?
Kesinlikle katılıyorum. Evet, katılıyorum.
Peki bugün alışveriş yaptınız mı?
Bugün alışveriş yapmadım. Ben bir esnafım ama bugün ben kendi şahsım adına bir alışveriş yapmadım. Ben kesinlikle genel başkanımızın haklı ve doğru olduğunu düşünüyorum.
Evet, katılıyorum.
Peki bugün alışveriş yaptınız mı?
Bugün yapmadım. Yapmayı da düşünmüyorum şu an itibariyle. Bakalım. Yani boykotun olması gerekiyor. Çünkü bu ülke artık hani yöneticiler parayla döndürüyorlar çarklarını. Paralarını da bizden kazanıyorlar. Biz kendi şeyimizi, gücümüzü ortaya koyarsak onlar bir geri adım atarlar, korkarlar. Biz de bunu sağlamaya çalışıyoruz.
Evet, katılıyorum. Bugün hiç alışveriş yapmadım. Halkın iradesini ortaya koyması gerektiğini düşünüyorum. Bizim harcadığımız paralarla, bizim verdiğimiz vergilerle genel ağırlıkta bu çark dönüyor ve kendi çarklarını kendi çıkarları için çeviren, döndüren hükümetin halkın ne kadar güçlü olduğunu görebilmesi için aslında halkın satın almama hakkını, iradesini kullanması gerekliydi. Boykotu destekliyorum. Herkesi de bugün alışveriş yapmamaya davet ediyorum. Gücümüzü gösterelim.
Vallahi fazla bir şey düşünmüyorum. Ben konuş bakalım ya.
Siz boykota katılıyor musunuz?
Katılmak biraz riskli öğrenciler için ya bence. Gelecek için en önemlisi katılmak ve destek olmak ama tabii yapamıyoruz. Üstü kapalı konuşayım biraz.
Tamam. Peki bugün alışveriş yaptınız mı?
Sadece yemek yedim, o kadar yani. O da zorunluluktan yani dershaneye gittiğimiz için.
Peki buradan genel olarak boykot hakkında söylemek istedikleriniz neler?
Umarım adalet kazanacak. İnanıyoruz hepimiz.
Bugün maç olduğu için katılamadık, yani maça girdik. Ama da para vermedik.
Efendim?
Ama maça da para vermedik.
Tamam. Peki bugün alışveriş yaptınız mı hiç?
Yapmadık daha.
Katılacağız inşallah. <laughs> Sadece yemek yedik.
Evet.
Sadece başka bir şey yapmadık. Ve boykot sonuna kadar haklılar. Paran düştü sanırım. Neyse. Bu kadar. Yani bence. Sizce?
Peki bugün alışveriş yaptınız mı hiç?
Hayır. Yapmadık.
Boykot hakkında genel olarak söylemek istedikleriniz neler?
Yok. <laughs> Sadece devam etsinler yeter.
Elimizden geldiği kadar katılıyoruz yani.
Peki bugün alışveriş yaptınız mı?
Alışveriş yapmıyoruz. Hayır.
Peki boykot hakkında genel olarak düşünceleriniz nelerdir?
Yani olması gereken şu anda belirli insanların bundan bir ders çıkarması gerekiyor yani. Şu anda ülkenin geldiği hal meydanda. Eğer bunun olmamasını istiyorlarsa biraz demokrasi denen bir şeyin hayata geçmesi gerekiyor. Adaletin hayata geçmesi gerekiyor. Hukukun geçmesi gerekiyor. Maalesef. Var mı sizce ülkemizde adalet var mı?
Tamam.
Hukuk var mı?
Katılıyor musunuz?
Hayır, niye katılır mıyım ya boykota?
Peki bugün alışveriş yaptınız mı?
Tamam. Çok, hem de çok.
Peki boykot hakkındaki düşünceleriniz nelerdir?
Şu boykot altı ben Türk mallarına boykot yapamam, mümkün değil. Ama bugün yapıyorlar hatta CHP'nin şeylere de çok yanlış bir iş. Öyle bir şey olabilir mi yani, değil mi? Yazık değil mi bizim ekonomimiz?
Bunu CHP olarak yapmıyorlar ama tüm Türkiye olarak yapıyorlar.
Hayır hayır, öyle bir şey yok o. Yok, öyle bir şey yok. Kesinlikle katılmıyorum. Yazıktır böyle.